Bir bardak şehriyeden, bir soğandan, bir domates, biberden size çok güzel bir yemek videosu çekeceğim. Elimizde ne varsa hemen hem malzeme tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Arkadaşlar ben az porsiyon yapacağım. Fazla yaptığımız zaman hiç oluyor. Direkt malzeme doğramaya başlıyorum. Pilavımızın domatesi, biberi, soğanı hazır. Şimdi ocağın başına geçiyoruz. Tenceremizi ocağa koyduk. Şimdi ne yapıyoruz? Sıvı yağını ilave ediyoruz. Tabii ki biraz da katı yağ kullanmanız gerekiyor. Katı yağ bunda çok önemli. Tereyağı olur. Başka bir yağ çeşidi olur. Sıvı yağ sadece pilav piştikten sonra dibine çöker. Şehriyelerimiz kuru kuru kalır. Onun için katı yağ önemli. Katı yağ soğudukça ne yapar? Şehriyelerimize yapışır. Daha lezzetli olur. Şimdi soğanımızı ilave ediyoruz. Soğanımızı kavurmaya başlıyoruz. Soğanımız karamelize oldu. Hemen ne yapıyoruz? Şehriyesini boşaltıyoruz. Şehriyemizi kavurmaya devam ediyoruz. Bu az yağ yer. Bir daha buna yağ ilave etmiyoruz. Gördüğünüz gibi yağ ne yaptı? Şehriyemizin her tarafını aldı. Şehriyemizin rengi hafiften pembeleşecek. Pembeleşmezse beyaz hamur gibi bir rengi olur. O da bizim istediğimiz gibi olmaz. Sıra geldi baharatlarını katmaya. Az bir karabiber. Yani bir su bardağı olduğu için yarım çay kaşığı. Bir çay kaşığı pul biber. Şöyle biraz daha atayım. Bir çay kaşığı kırmızı toz biber. Toz biberi sadece salça kullanmamak için kullanıyorum. Hafiften bir renk versin diye salçanın yerine kullanıyorum. Domatesini biberini katıyoruz. Çok fazla bekletmiyoruz. Şöyle bir kere karıştırıyoruz. Bunda değişmez ölçü ne arkadaşlar? 1'e 2. 1 su bardağı şehriye, 2 su bardağı kaynamış su. Hemen şöyle. Hiç korkmadan 1 su bardağı şehriye, 2 su bardağı kaynamış suyu verebilirsiniz. Bu sizin ölçünüz olsun.
Bir kaynatacağız şöyle güzelce. Ondan sonra diğer işleme geçeceğiz. Pilavımız kaynamaya başladı. Hemen kapağını kapatıyoruz. Altını kuş gözü yapıyoruz. Ortalama 15 dakika suyunu çekip göz göz olana kadar. Hemen şöyle kapağımızı açalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi göz göz olmuş. Dibinde su kalmamış. Ne yapıyoruz? Kapağını tekrar kapatıyoruz. Ortalama bir 10 dakika dinlendiriyoruz. Ondan sonra sunuma geçiyoruz. Hemen şöyle şehriye pilavımızı bir tabağımıza koyalım. Daha önce de söylediğim gibi kesinlikle bir 10 dakika dinlendirin. Şöyle bir çevirelim. Açıklamalar bölümünde Instagram linkim var. Takip ederseniz memnun olurum. Videolara yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Beğenip beğenmemek tamamen sizin tercihiniz. İnşallah sizin için faydalı video olmuştur. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.